Bismillahirrahmanirrahim. Bu benim için büyük bir onur. Ee, sevgili arkadaşım Muhammed Rüstem'in sözlerini sizinle paylaşmak ve Nasrettin Hoca'nın sözleriyle söyleyecek olursak, e, e, bu çorbanın suyunun suyu e, gibi olacak benim bunu okumam ama aynı kaynaktan beslendiğimiz için sorun olmayacak inşallah. Evet. E, Muhammed şöyle başlıyor sözlerine Muhammed Rüstem. Öncelikle sevgili öğretmenim ve dostum Cemalnur Hoca'ya ve e, ve TÜRKAD'daki tüm dostlara e, ve Cemalnur Hoca'nın da ait olduğu manevi silsiledeki geçtiğimiz yüzyılın bu büyük mutasavvufu ile ilgili düzenledikleri konferans için teşekkür etmeme müsaade buyurun. Ayrıca elimde olmayan sebeplerden ötürü bugün fiziki olarak hazır bulunamadığım için içten teessürlerimi, üzüntülerimi bildirmek isterim. Bununla beraber bu konferansın programı ile birlikte içinde Büyük Kenan Rifai'nin çarpıcı fotoğraflarının da bulunduğu muhteşem kitapçığın bir kopyasını edinebilme şansım oldu. Bu, foto bu, bu fotoğraflara bakmak ve kendilerinin her fotoğrafta farklı bir halini görebilmek büyük bir lütuf oldu benim için. Bir başka lütuf da kendilerinin derin mesnevi şerhi ile vakit geçirmem oldu. Bu şerhi, bu şerhi etüt etmek beni Mesnevi'de Hazreti Ali Efendimiz etrafında bahsi geçen meşhur bir hikayenin Hazreti Kenan Rifai tarafından yapılan açıklamasına, izahına e, ulaştırdı. Mesnevi'deki diğer her hikaye gibi Mevlana'nın benzersiz terimlerinin ve dünya görüşünün bir örneği olan bu hikayeyi İslami bakış açısından tekrar anlatmıştır. Hikaye şöyle. Bir gazada bir İslam düşmanı ile birebir çarpışma anında Hazreti Ali düşmanını yere serer e, ve üste çıkar. Tam bir kılıç darbesiyle işini bitireceği sırada düşman askeri Ali'nin yüzüne tükürür. Bunun üzerine Ali anında kılıcını indirir ve e, ve ve oradan uzaklaşır. E, yüzünü düşman yüzüne tükürdüğü için oradan uzaklaşır. Bu düşmanını çok şaşırtır ve e, şu soruyu sordurur. Ey Ali, neden beni yere sermişken ve kafamı kesmek üzereyken vazgeçtin? Neden vazgeçtin? Ee, Ali şöyle cevap verir. Ben yalnızca Allah için savaşırım. Nefsim için değil. Sen savaşırken yüzüme tükürünce nefsime ağır geldi, sana kızdım. O kızgınlıkla seni öldürseydim nefsimin intikamını almış olacaktım. Allah için öldürmüş olmayacaktım. Hazreti Ali sonrasında Nefsi, nefsi için değil, yalnızca Allah için onun yolunda ve onun sayesinde savaştığını söyledi, söyler.
And one word Mevlana said, is indicating that Ali still experiences
Buna ilişkin Kenan Rifai'nin açıklamasında
still experiences and
kendisinin hem ilmen hem de yaşayarak bu hikayenin tam manasını anladığı görülüyor.
must be one of the most uh, perfected human being.
Evet,
In Kenan Rifai's explanation,
bu zaten e, insanı kamil e, olmanın da temel özelliklerinden biri. E,
that is, a taster.
es, aslında zevk ederek Kenan Rifai'nin açıklamasında kendisinin hem ilmen hem de yaşayarak bu hikayenin tam manasını anladığı açıkça görülüyor. E, esasen kadim öğretide belirtildiği gibi yalnızca aynı cinsten olanlar birbirini anlar. Ve hiç şüphe yok ki Kenan Rifai ve Mevlana birbirine akraba ruhlar. Mesnevi'deki bu hikayeye göre Kenan Rifai'nin şerhinde iki paragraf buna delil olarak yeterli olacaktır. Her ikisinde de Ali'nin kendi ağzından kelimelerle açıklar. Gerçekte ben, ben, ben değilim. Ben
I'm one of those who
Allah yolunda kendi ruhunu yok etme derecesine ermişlerden biriyim. Benim için kendim de dahil olmak üzere Allah'tan başka bir varlık yok. Kılıcımın gücü ve yenilmezliği benim becerimden değil. Bu benim kılıcım değil. Bu Allah'ın kılıcıdır ve bunun içindir ki kılıcımı yalnızca Allah'ın istekleri doğrultusunda, onun emirleri doğrultusunda kullanırım. Ne kimseye kin güderim ne de gizli bir şahsi menfaatim, çıkarım vardır. İnsana mahsus olan bu hastalıktan münezzehim. Bu, bu, bu hastalıktan uzağım. Bu özgür bir ruhla e, konuştuğunuzu gösterir. Özgür bir e, anlayışla konuştuğunuzu gösterir. Onun varlığına şehadet edersiniz. Özgür olmayan insanların, e, hapistekilerin ve kölelerin şehadeti, özellikle kendi ruhlarının köleleri iseler, iki arpa tanesinden daha kıymetli değildir. Bu asil kelimelerin ima ettiği şeyler aslında çok açık. Yalnız ve ancak kişisel çıkar ve nefsimiz olmadan amel edersek, bir şeyler yaparsak bunlar Allah katında kıymetli olur. Diğer bir deyişle bu dünyada gerçek amel tedbirimizi terk ettiğimiz ve hareketi Allah'ın takdirine bıraktığımız oranda gerçektir. Böylece bu şekilde bize kendi amellerimizdeki kendi aracılığımız gibi yanlış bir nosyon sunan, yanlış, yanıltıcı benlik algısından vazgeçtiğimizde aslında gerçek anlamda hareket ediyor oluruz.
In ourselves.
Farklı bir ifadeyle söylersek biz gerçekte e, aslında aktör kendimiz değiliz. Allah olduğunda, e, gerçekte hareket eden Allah olduğunda hareket ediyor oluruz. İşte bu da tebliğimin başlığı olan hareketsiz hareket ifadesini açıklıyor. Bu arada bu başlık aynı zamanda ünlü bir Tao öğretisi olan Wu Wei ya da hareket etmeden hareket etmek ifadesine de karşılık gelmektedir. Bu durumun Mevlana'nın da hikayesinde belirttiği gibi Kur'an'daki yeri Enfal suresinin on yedinci ayetindedir. Bu ayette Allah e, Peygamber Efendimiz'e e, Kureyşlilere Bedir Savaşı'nda toprak attığı zaman onun atmadığını, yalnız Allah'ın attığını belirtir. Bu noktada tebliğimin odağını bir parça kaydırmak ve burada tartışılan öğretilerin e, daha farklı ama gerçekte içsel olarak alakalı bir yöne doğru çekmek istiyorum. Mevlana'nın bu hikayeyi tekrar sunuşu, tekrar anlatışı ile Kenan Rifai'nin şerhi arasında göze çarpan bir şey var.
Emphasis on the
Bu da e, kişinin Allah'ta varlığını sürdürecek olan e, bekabillah olarak özetlenebilecek bir e, şeyde ifadesini bulması, her türlü dünyevi çıkardan uzak durması. Bu kişiyi savaş gibi insanın deneyimleyebileceği en yoğun anlarda bile bir başkasına karşı derin bir saygı durmaya, duymaya doğru e, çeker, o tarafa doğru yönlendirir. Bu konuda kafa yormak beni insan olarak e, hepimizin, insanlar olarak hepimizin günlük hayatımızda karşılaştığı ve karşılaştığımız ve bencil isteklerimiz ve nefsimizin arzu, arzularıyla zarar verdiğimiz diğeri düşünmeye yöneltti. Bu da zihnimde belirte, beliren diğer çevre oluyor. Bunun ise hareketsiz hareketi diye tabir ettiğim Hazreti Ali'nin hareketinin manasını açıklamış olan Kenan Rifai'nin Mevlana'nın dayandıkları aynı perspektifi temel alan
Egocentric aims and aspirations.
çer- çevresel bir kriz teşhisi takip ediyor.
Have in mind is the environment. What follows
Bu noktada akılda tutulması gereken önemli bir nokta, çevre kelimesinin Arapçadaki karşılıktan birinin, karşılıklarından birinin bir şeyin etrafını çevirmek, kuşatma anlamındaki muhit olduğudur.
the meaning of,
İlginç bir biçimde
shall I say, is actionless action.
Kur'an'daki
An important point to keep in mind here is that one of the words in Arabic for the environment is muhit, namely that which surrounds or encompasses.
ilginç bir şekilde Kur'an'da Allah kendisinden bahsederken, kendisini anlatırken e, kuşatan, çevreleyen diye bahseder.
In the Quran,
Bu durumda Allah bizim çevremiz oluyor. Zira bizi çepeçevre kuşatan ancak O'dur.
nature is
Bu da bir bakış açısı, böyle bir bakış açısı doğanın kutsal olduğu fikrini de aslında bütünüyle destekler. Yani çevre, tabiat içinde Allah'ın zatıyla ilgili değil ancak türlü tecelliyatla aşikar olduğundan gayrı bir şey değildir. Burada dikkatimizi Kur'an'daki temel bir tema olan tabiatın üzerindeki emanetin insana verilmesine yöneltmek isterim. Bu Hac suresi yirmi ikinci ayette ifadesini bulan, görmedin mi Allah gerçekten bütün yerdekileri sizin için musahhar kıldı ve Lokman suresi yirminci ayette görmediniz mi ki Allah göklerde ve yerde ne varsa hepsini sizin hizmetinize vermiş, gizli ve açık olarak nimetlerini üzerinize yaymıştır şeklinde buyrulur. Tabiatın emanetini taşıyan insanlar olarak kendilerini çevreleyen e, tabiatın, muhitin, çevrenin sınırları içinde e, kalır. Tabiatı emanet olarak üzerine alan insanlar kendi amellerinden doğan e, doğal e, çevreyi bir kenara attıkları için e, kendilerini çevre, çevreleyen kısıtlı e, tabiatın da aslında karanlığı içinde kaldılar.
Yet this verse also implies
Rum suresi
that people are given
kırk birinci ayette bu olayı aslında kasteder. Yaptıklarınızın bir kısmını tatsınlar diye insanlar kendi ellerinden, ellerinin kazandığı şeyler yüzünden karada ve denizde fesat ortaya çıktı. Umulur ki onlar hakka dönerler.
one of the surest
Bununla birlikte bu ayet insanlara kendi elleriyle doğaya karşı yarattıkları felaketlere küçük bir pencere aralandığında dikkat etmeleri ve yollarını değiştirmelerini mümkün kılıyor olması hasebiyle umut da aşılar.
of being blind.
İnsanlar doğa ile
The signs on the horizon and deep within.
doğa ile mesafelerini düzeltmek için
To a well-known Quranic verse which sets out the basic picture of the human-nature relationship.
biz onlarda biz onlara hem ufuklarda hem kendi hem ufuklarda ve hem kendi nefislerinde delillerimizi göstereceğiz. Kur'an'ın hak olduğu kendilerinde açıkça belli olsun. Senin Rabbinin her şeye şahit olması kafi değil mi? Fussilet Suresi. Böylece kendimizi bilmeyi artırdıkça kainat denen doğa kitabını da daha çok bileceğiz. Tabiatı, doğa kitabını daha çok bildikçe kendimizi daha çok bileceğiz.
In this verse,
Bu ayette aslında bize söylenen şey e, üç, üç açıdan Allah'ı bulmaktır. E, Kur'an-ı Kerim'de ve e, tabiatta ve insanda Allah'ı bulmak. Bu üçü e, yan yana geldiğinde ancak gerçekten Allah'ı bulmuş olacağız. Aynı zamanda eğer gerçek halimizden habersiz olursak ve üzüntüyle kendimizi tüketirsek ruhlarımız da Allah'tan uzak kalır. İslami metafizik anlayışta kendi ötemizdeki kaynağımıza ne kadar yaklaşırsak nuraniyet, zeka ve ruhaniyet bizde e, o kadar e, ortaya çıkar. Ne kadar e, uzaklaşırsak o kadar ortaya çıkar kendimizden. Demek ki bizi Allah'a götüren işaretleri daha fazla idrak ettiğimizde varlık mertebemize uygun olarak şuur düzeyimiz de artacaktır.
proceeding from intense and
En az yoğun ve farklı olandan, en yoğun ve ayrışmamış olandan doğru ilerleyen bir şekilde varlık mertebelerindeki yükselişimize uygun olarak idrak düzeyimizin de, anlayış düzeyimizin de yoğunluğu artar. Daha yoğun olduğumuz zaman tabiatımız da daha koyulaşır. Ya da şöyle söyleyebiliriz, daha kaba bir hal aldıkça doğamız da daha şiddetli olmaya başlar. İnsanlar tabiatın emanetini taşıyanlar olarak belirtilmiş. Peki ya omuzlarına yüklenen bu güven nedendi? Ee, Allah Kur'an'da meleklere ben yer yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Bu e, Bakara suresi otuzuncu ayette ifade edilmektedir. Halife teknik olarak bir başkasının yerine geçen ve kendisine atfettiği e, görevi taşıyan kişidir.
carried out
Başkasının kendisine atfettiği görevi taşıyan kişidir. Böylece dünyada insanın Allah'ın isteğine uygun görevi üstlenen olması, insan Allah'ın görevini uygun gördüğü görevi üstlenen olması hasebiyle Allah'ı temsil eder. Allah'ın temsilcisidir. Oysa günümüzde doğaya muamele Allah'ın dünyadaki halifesi olmamızın başarı ölçütü ise o zaman çok kötü bir iş çıkarıyoruz demektir. İşte bu nedenledir ki İslami öğretide insanın Allah'ın halifesi olduğuna dair gerçek her ifade Allah'ın dünyadaki halifesi olma potansiyelini ifade eder.
Ee, peki o zaman bir kimse bu halifeyi hilafet durumunu nasıl anlar? Bu bütünüyle ilahi vasıfları üstlenmekle ilgili. Bu ifade peygamberi bir ifade olan, emir olan Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın gerçeğindedir. Ahlaken giyilecek her erdem yalnızca bir ihtimalden ibarettir. Zira aslında erdem, fazilet hali hazırda bütün gerçeklik ve iyiliğiyle Allah'a aittir. Böylece insan, insani koşullarda müsaade edildiği ölçüde Rahman olan Allah'ın adının bir taklidi olarak, bir yansıması olarak merhametli olabilir ve Vedud olan ismin taklidi olarak sever. Bu öğretinin ahlaki boyutunun ontolojik ve bundan dolayı nesnel kökenleri açısından çok önemli manaları bulunmaktadır. Fakat bu bağlamda gelinmesi gereken nokta şudur ki, geçmişteki Müslümanlar insan projesini insanın ilahi norma uyumlanma gayretinde olan tek varlık olması, olması hasebiyle uğraşmaya değer bulmuşlardır. Bu sıfatların nerede olduğuna gelinecek olursa Sufiler e, Peygamber Efendimizin Allah Adem'i kendi suretinde yaratmıştır hadisine dayanarak bunların insanoğlunun içinde halihazırda aslında bulunduğundan bahseder. Bu öğretiden, bu öğretiden insanın doğa ile ilişkisi kapsamında yapılabilecek e, asıl çıkarım olarak bizler bizde ilahi isimler ayrışmamış halde bulunurken Allah'ı aşikar eden kainat düzeninde ilahi isimlerin yine bulunduğu ancak ayrışmış bir şekilde oldukları söylenebilir.
We result in our inability to realize the divine qualities potentially contained within ourselves and within nature, resulting
Böylece böylece eğer sırf tüketmekten hoşnut
in the natural world.
olursak hem kendimizi hem de doğal çevreyi israf etme hali hem doğada hem de kendi içimizde potansiyel olarak var olan ilahi vasıfları gerçekleştirme hususunda acziyetimizle ve hatta doğal düzen ve bizler arasında daha büyük bir bölünmeyle sonuç son bulacaktır. Şimdi insanların doğaya neden bu kadar zarar verme potansiyeli olduğu sorulabilir. Diğer bir deyişle neden bu harmonik denge her zaman baki kalacak ve herkesin Allah'ın halifesi olabileceği şekilde e, vücut bulmadı? Cevap, insanoğlunun halihazırdaki yapılandırılmış olan Allah'ın ilahi vasıflarıyla ilgili. Allah'ın vasıflardan biri de ira- irade olduğu için kendisine ait güzel vasıfları Allah'ın vasıflarından alan insanlar kendileri için seçim yapmak konusunda bir özgürlük içinde bulunmalı. Bu da öznenin ve nesnenin daha aşikar biçimde görülebildiği, daha önce hiç ulaşılmamış bir bakışa yöneltir. Böylesi bir görüş eşyayı somutlaştırır ve haddinden fazla bilimsel, bilimselleştirir. Böyle bir bakış sunar. Bu bakış alemi mutlak bir zaruret ve beşeri kontrole yöneltir ve böylece nesne ile özne arasındaki mesafenin daha da açılmasına sebep olur.
On the divine qualities, we simply
Bu ilahi vasıfları üzerimize giyersek kendi doğamızı elde ediyor oluruz, kendimizi gerçekleştiriyor oluruz ve bu gerçekleştiği ölçüde de doğada kendimizde olduğu gibi ilahi düzenle uyumlu hale geliriz. Bu öğretiyi anlayanlar tabiatı çok net bir şekilde kristal berraklığında görebilirler. Zira tabiatla insan arasındaki olağan etkileşimi niteleyen özne ve nesne ikilemi aslında bir yanılgıdır, başka bir şey de değildir.
self-realized person.
Çünkü te- e, tekamül etmiş, olgunlaşmış bir kişi için alemde bulunan ilahi vasıflar ayrışmamış bir biçimde meydana gelmiş ve bu da kendi ruhunda halihazırda mevcut yapılanmış bulunan, e, ortaya çıkmış ilahi vasıfların ayrışmamış şekilleriyle paralellik e, kurar. Buna doğaya sevgi de diyebiliriz. E, as Hazreti Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz bir hadisinde mümin müminin aynasıdır diye buyurur. Bu hadisin manası şudur: bir Müslüman bir diğer Müslümanın kardeşinde iyi ya da kötü bir şey görüyorsa aslında bu kendinde var olan bir şeyin yansımasıdır. Çünkü Hazreti İbn Arabi ve diğer zatların belirttiği gibi mümin aynı zamanda Allah'ın isimlerinden biridir. E, Ra'd suresi on beşinci ayette de belirtildiği gibi göklerde ve yerdeki her şey Allah'a secde ettiğine göre o zaman kainatta her ne varsa aslında bu gerçekten var olan her şey mümindir. Eğer mümin el mümin olan Allah'ın aynası ise o zaman göklerde ve yerde her ne varsa Allah'ın kendini seyrettiği biçimlerin bir aksini içermektedir. Peygamber Efendimiz Allah güzeldir, güzeli sever diye buyurmuştur. Bu kainatın neden bu kadar güzel olduğunu açıklıyor. Zira kainat, tabiat ilahi güzelliğin bir aynasıdır. Bakara suresi yüz on beşinci ayette Allah'ın o güzel veçhinin her yerde olduğu buyrulur. Bununla, bununla beraber doğu da Allah'ın, batı da nere, nerede yönelseniz orada Allah'a durul, Allah'a durulacak bir yön var. Şüphe yok ki Allah'ın rahmeti geniştir, o her şeyi bilendir. Allah'ın vecihi her yerde olduğuna göre ve bu vecih Allah'ın güzelliğinin göstergesinden başka bir şey olmayan kainatın aynasına da yansır. Şekillerin ötesine geçmiş olan olmakla Allah'ın gerçek halifeleri bunun da ötesini görürler. Büyük bir rahatlıkla sembolü olduğu haliyle reddetmeden sembolden sembolize edilene doğru yol alır. Daha ziyade sembolün içinde zamanın ve mekanın ötesinde olan asıl sevgilinin vechini görür. Bu da
When someone falls in love,
Bir anlamda aşka düşmek gibi bir şey. Nasıl ki biri aşka düştüğü zaman özne obje ikilemi e, bir seven ve sevilen arasında yok olur gider. Özellikle de kavuşma anında. Birisi de Allah'ın vecihi olan tabiatla, evrenle aşka düştü mü işte benzer bir durum e, hasıl olur. Her şeyi dosdoğru Allah'tan gören kişi de ayrı bir ben varlığı tarif edilemeyeceğinden bu kişinin vecihi artık Allah'ın vecihi olmuştur diyebiliriz. Tasavvufta bu makam cem ve e, yakınlık anlamında kurbiyet gibi birçok isimlerle anlatılır. Yine de bu safhada şahitliği kim yapar? Bu soruya cevap bulmak için bir kısmından demin alıntıladığımız Fussilet Suresi ne bakalım tekrar. Biz onlara hem ufuklarda hem de kendi nefislerinde delillerimizi göstereceğiz ki Kur'an'ın hak olduğu kendilerine açıkça belli olsun. Senin Rabbinin her şeye şahit olması kafi değil mi? Diye buyrulur. Bu ayetin son kısmında bahsedildiği üzere Allah kendi kendini yarattığı sınır, sınırsız biçimlerde seyreder ki bu formlar, bu biçimler onun bir anlamda kendisini seyretmesi için mahallerdir, mekanlardır. Allah şahit olarak yeter, zira Allah zatının birliği ve güzelliğini doğrulayan her şey, her şeyin bizzat en üstün şahididir. Vecihi artık Allah'ın vecihi olmuş kişi her şeyde Allah'ı görür, her şeyde Allah'ı seyreder. Ve bu kişinin Allah'ın halifesi olduğuna dair imalar açığa çıkar, belirgin hale gelir. Böylesi bir kişi e, çevreye de zarar vermez. Zira şahit olduğu her şey ona kutsal, mübarek şeylermiş gibi gözükür. E, kutsal şeyler olarak gözükür. Allah'ın vecihinde olduğu gibi o vecihin düşüncesinde, tefekküründe fenaya ermiş kişidir o. Bundan dolayı bu kişi için doğanın bizatihi kendisi Allah'ın ona bir lütfudur, bir, bir armağanıdır. Bu nedenle
presents him with all that he
onun peşine düştüğü hiçbir şey yoktur. Doğadan edinilecek kazanç da yoktur, yerine getirilecek bir şey de yoktur. O nedenle doğa onun içinde gerçek sevgilisi olan Allah'ın tek aktör olduğu ve sevdiği her şeyi sunar. Teşekkür ederim.